Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir haftalık piyasa analizi videosu ile beraberiz. Öncelikle geçtiğimiz hafta endeksler ve bütün hisseler neden düştü? Bir bununla başlayalım. Bildiğiniz gibi Donald Trump bir Ağustos itibariyle bazı ülkelere gümrük vergilerini artırdı. Birinci neden buydu ama asıl önemli neden ise beklenenden zayıf gelen tarım dışı istihdam verisiydi. Temmuz verileri Amerikan ekonomisine yalnızca yetmiş üç bin yeni iş eklendiğini gösterdi. Bu beklentilerin oldukça altındaydı. Mayıs ve Haziran ayı iş sayıları da toplamda iki yüz elli sekiz bin kişi kadar aşağı yönlü revize edildi. Bu e, revize ve bu zayıf gelen tarım dışı istihdam verisi tabii ki panik yarattı. Acaba ekonomide yavaşlama mı var diye dolayısıyla piyasaya satış getirdi. Ve bunun üzerine tabii bu tutarsız gelen veriler ve beklentinin bu kadar altında gelip sonra da aşağı yönlü revize edilmesi sonucunda Trump da İş Gücü İstatistikleri Bürosu Başkanı'nı görevden aldı. Buna bir tepki olarak, yani bu başkanın Biden tarafından atandığını ve kasıtlı olarak verilerle bu şekilde oynadığını ileri sürerek görevden aldı. Bir diğer istifa da Fed Yönetim Kurulu'ndan geldi. Yani Fed Yönetim Kurulu üyesi Adriana Kugler istifa kararı aldı. Bu da tabii Fed'de bir çatlak mı var? Fed'in bağımsızlığı tehlikeye mi giriyor sorularına yol açtı. Bütün bunlar bir araya gelince tabii ki piyasalarda bir düşüşe sebep oldu. Bir diğer çok belki bir önemi yok ama Rusya ile Trump arasında, yani daha doğrusu Putin ile Trump arasında da gerginlik var. Trump biraz gözdağı verdi Putin yönetimine, iki tane nükleer denizaltıyı Rusya yakınlarında uygun yerlere konumlandırılması emrini verdiğini duyurdu. Dolayısıyla bunun da etkisi belki olmuş olabilir. Tabii bir de Amerikan tahvil faizlerinde de düşüşler oldu. Özellikle iki yıllık tahvil getirisi yaklaşık yüzde yedi değer kaybetti Cuma günü. Piyasalar düşerken aynı zamanda tahvil faizleri de düşüş yaşadı. Teknik anlamda da elbette direnç seviyesindeydik endeks bazında. Bakın daha önce belirtmiştim, şurada gördüğünüz gibi önemli bir direnç seviyesindeyiz. Artık buralar riskli yerler, temkinli olmak lazım diye defalarca da uyarmıştım. Bu tarz dirençlerin olduğu seviyeler kolay kolay geçilmez. Yani bu dirençlerde mutlaka bir geri çekilme, ufak bir düzeltme veya satış yiyebiliriz. Bu beklediğimiz gibi de oldu zaten. Direnç seviyesinden yüzde kaç satış yemiş oldu? S and P beş yüz endeksi yaklaşık yüzde üç satış yemiş oldu. Aslında benim beklentim yüzde beş civarı bir satış olması. Yani bu düzeltmenin yüzde beş olması gayet sağlıklı olur. Bu durumda nereye kadar gelebilir? Şöyle yüzde iki daha düşerse yaklaşık olarak altı bin yüz seviyesine geliyor. altı bin yüz seviyesi daha önce yaptığı iki zirve, yani Aralık ve Şubat aylarında yaptığı zirve seviyeleri. Bu zirve seviyeleri tekrar test edilebilir. Sonrasında burayı desteğe çevirebilir endeks. Bakın böyle gelebilir. Ve sonrasında belki buradan tekrar tepki yükselişi alıp tekrar yükselmeye devam edebilir. Tabii ki takip edeceğiz. Henüz e, buraya gelmedik. Belki düşüş devam edecek veya belki önümüzdeki hafta buradan toparlayacak. Bunu bilemeyiz. Ama benim tahminim düşüşün birazcık daha devam etmesi yönünde. En azından bir yüzde iki kadar. E, bu belki bir günde olmayabilir. Belki önümüzdeki hafta boyunca beş güne yayılacaktır. Tabii ki takip edeceğiz. Ee, sıkı bir şekilde takip edeceğiz. U T bot göstergemiz de sat sinyali vermiş Cuma günü. Yani e, birazcık geri çekilmesini bekleriz bu durumda. Aynı şekilde momentum göstergeleri de düşüş yönünde momentumun güçlendiğini söylüyor. Aynı şey tabii ki Nasdaq yüz endeksi için de geçerli. Bakın onda da önemli direnç seviyesine gelmişti. Orada tabii ki e, satış yedi. Onun da yirmi iki bin iki yüz seviyesine gelmesini, hatta belki yirmi iki bin seviyesine gelmesini beklerim. Bu şekilde geri çekilme olması gayet sağlıklı, gayet normal olur. Elbette piyasa çok daha büyük bir tehlike görüp satışı derinleştirmediği sürece buralarda destek bulursa ve tekrar endeksin yukarı döndüğünü görürsek o zaman yeni alımlara devam edilebilir. Ama şu an için birazcık daha beklemekte fayda olabilir. I W M'de de benzer bir şekilde önemli bir direnç seviyesi vardı. Hatırlarsanız iki bin iki yüz seksen direncini yukarı kıramıyor bir türlü demiştim. Dolayısıyla temkinli olmak lazım dedim. Yani bu direnci yukarı kırdıktan sonra belki eklenebilirdi ama yukarı kıramadığı sürece de eklememek lazım diye uyarmıştım. Bakın orayı iki hafta boyunca bir türlü yukarı kıramadı ve sonrasında da satış geldi. Şimdi e, neden orayı söylemiştim daha önce? Bakın iki bin yirmi birde de aynı yerlerde direnç göstermişti. Yani bu aynı seviye. Dolayısıyla burayı, bu iki bin iki yüz seksen seviyesini kolay kolay yukarı geçemeyecektir. Buralarda bir direnç, bir satış görecektir. Nerede destek bulabilir? Şu an olduğu yer aslında önemli bir destek. Yani bu iki bin yüz elli dolar seviyesi, yüz günlük hareketli ortalama. Bir sonraki destek seviyesi ise iki bin dolar seviyesi olur. Bu şekilde sıralı destek seviyeleri takip edilebilir. V I X'e bakalım hemen. V I X'te de tabii ki Cuma günü sert bir yükseliş oldu. E, U T bot göstergesi de al sinyali vermiş ama V I X'te U T bot göstergesini çok dikkate almamak lazım. Orada band trade olduğu için önemli seviyelere geldiğinde long yönlü işlem, yukarı çıktığında önemli yerlere geldiğinde de short yönlü işlem ile V I X trade yapılır ve hedge alınır. Cuma günü, daha doğrusu Perşembe gününden Cuma gününe yaptığı tırmanış yaklaşık yüzde otuz sekiz civarı oldu. V I X endeksinin ben buralarda hatırlarsanız sürekli hedge almak gerektiğini, long yönlü işlem almak gerektiğini söylemiştim. Ve kendim de burada hedge alıp long yönlü işlem alarak endeks düşüşü karşısında kendimi bir seviyede olsa en azından koruyabildim. Tabii ki Şu daha önce yaptığı yüksek seviyeyi yukarı kırmış değil henüz. Burası yirmi iki nokta elli dolar seviyesi. Eğer burayı da yukarı kırarsa bu durumda tehlike artıyor demektir. Ama burayı yukarı kıramayıp tekrar düşüşe devam ederse bu durumda bir sorun kalmadı. Tekrar düzeliyoruz demektir. Bu seviye önemli. yirmi iki elli seviyesi takip edilmeli. Burayı yukarı kırmadığı sürece yine de bir sorun yok. Burayı yukarı kırarsa bir sonraki direnç yirmi beş, sonrasında da yirmi dokuz dolar şeklinde takip edilebilir. Ama V I X'in bir günde yüzde yirmi iki civarı, iki günde de yüzde otuz sekiz civarı yükselmesi elbette piyasada paniğin, yani korkunun arttığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de e, satış vardı. Tabii ki normal endeksler gibi Bitcoin'de satış gördü. Ama henüz boğa bayrağını bozmuş sayılmaz. Yine de bu boğa bayrağı içinde hareket ediyor. Sat sinyali gelmiş olmasına rağmen destek seviyemizi daha önce belirttiğim gibi yüz dokuz bin, yüz on bin dolar seviyeleri önemli bir destek seviyesi. Belki buraya kadar da gelebilir. Ama şu boğa bayrağını bozmadığı sürece de bir sorun yok. Şu an elli günlük hareketli ortalaması yani yüz on üç bin dolar seviyesinde destek buldu diyebiliriz. O yüzden izlemeye devam. Ben Bitcoin'i beğeniyorum. Bence Bitcoin'de her düşüş alım fırsatı diye düşünüyorum arkadaşlar. M S T R'da satış vardı. Yaklaşık yüzde dokuz civarı satış yemiş. Tabii ki elli günlük hareketli ortalama üzerinde destek buluyor gibi demiştim ama Cuma günü piyasa ile beraber bu desteği sert bir şekilde aşağı kırdı ve yüz günlük hareketli ortalamanın da altında kapanış yaptı. Daha önce belirttiğimiz üç yüz yetmiş dört dolar destek seviyesinin de altında kapattığı için, e, şu an için iyi değil diyebiliriz. Bu durumda bir sonraki destek seviyesi yaklaşık üç yüz dolar seviyeleri. Buralara kadar da geri çekilmesi gayet mümkün olur M S T R'ın. Şöyle haftalık grafikte bakacak olursak haftalık grafikte aslında çok da kötü değil. Yani pek bir sorun yok gibi. Belki üç yüz on üç yüz dolar seviyelerine kadar da geri çekilip buradan bir destek bulabilir. Burası elli haftalık hareketli ortalaması. Bakın daha önce de defalarca bu elli haftalık hareketli ortalamada destek bulmuştu. Yine aynı şey olabilir. Yani üç yüz dolar en güçlü destek seviyesi M S T R'da. Tabii ki belki buradan da destek bulup yukarı dönebilir ama şu an için göstergelerimiz bize sat sinyalinin devam ettiğini söylüyor. Coinbase'de de benzer bir şekilde, e, sert bir satış oldu. Şu bilanço öncesi bir boğa bayrağı ihtimali olabilir demiştim. Bilanço ile beraber belki bu yukarı kırılabilir dedim ama bilançoyu beğenmedi Wall Street. Açıkçası ben de beğenmedim. YouTube katıl ve Discord grubu üyelerine de uyarımı yaptım. Yani bilanço bence çok iyi değildi. Neden diyecek olursanız Coinbase'in kullanıcı sayısında ve trade hacminde düşüş vardı. Yani demek ki Coinbase müşterileri başka alternatiflere yönelmişler ve başka brokerları kullanıyorlar. Bu durumda Coinbase güç kaybetmiş görünüyor. Kriptodaki bu kadar güzel pozitif haberlere, bu kadar güzel ortama rağmen Coinbase müşteri kaybediyorsa bu iyi bir işaret değildir arkadaşlar.
Tabii ki biz şu iki yüz dolar seviyelerinden beri Coinbase'in güzel olduğunu söylüyoruz. Buralardan itibaren alanlar hala da kârda ve hala da çıkma fırsatı var Coinbase'ten. Dolayısıyla ben uyarımı yaptım. Coinbase iyi değil, bilançoyu beğenmedim. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Şimdi önemli bir destek seviyesindeyiz ama iki yüz doksan beş dolar bir sonraki destek ve tabii ki iki yüz elli dolar bir sonraki destek. Bu şekilde kademeli destek seviyeleri takip edilebilir. Şimdi gelelim Mag yedi yani Magnificent Seven şirketlerine. Apple'da da satış oldu. Apple bilançosu aslında fena değildi. Güzel bilanço getirdi ama piyasayla beraber tabii ki Apple'da satış yedi. iki yüz dolar seviyesi önemli bir destek. Burayı aşağı kırarsa bu durumda geri çekilme devam edebilir. Ama burayı aşağı kırmadığı sürece yine de bir sorun yok arkadaşlar. Apple güzel, fena bilanço getirmedi. Dolayısıyla düşüşler belki alım fırsatı bile olabilir diye düşünüyorum. Microsoft'ta da önemli bir direnç seviyesinden bahsetmiştim. Bu direncin de üstünde kapanış yapmıştı Perşembe günü bilanço ile beraber güçlü bir şekilde. Dolayısıyla bir sonraki hedefimiz önce beş yüz doksan bir dolar, sonra altı yüz yirmi beş ama sonra asıl hedef altı yüz altmış sekiz dolar dedim. Tabii ki burayı kolay kolay gelemeyecektir. Zaman zaman satışlar yiyecektir. Tıpkı dün ve geçen hafta olduğu gibi. Şimdi beş yüz yirmi dört dolar seviyesi yine de bilançodan önceki seviyenin yukarısında, yani çok da bir düşüş yok gibi diyebiliriz. Bence Microsoft'taki düşüşler alım fırsatı olarak görülebilir. Gayet güzel, müthiş bir bilanço getirdi. Dolayısıyla düşüşlerde Microsoft eklemek için güzel bir şirket diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Nvidia'ya bakalım. Nvidia'da da sat sinyali gelmiş Cuma günü. Ama yine de çok bir sorun yok. Çünkü yirmi günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş değil. Yine de fena durmuyor açıkçası. Ama sat sinyali geldiği için artık temkinli olmak lazım. Destek seviyemiz yüz elli dolar. Belki bu yüz elli dolar seviyelerine kadar da geri çekilme yapabilir. Direnç seviyemiz de daha önce belirttiğim gibi yüz doksan dört dolar seviyesi bu şekilde takip edilebilir. Amazon'da sert bir satış vardı. Yaklaşık yüzde sekiz civarı, hatta yüzde sekizden fazla satış yedi. Sebebi de bilançonun iyi gelmesi ama Wall Street'in beğenmemesiydi. Wall Street neden beğenmedi? Çünkü Amazon bulut tarafında kan kaybetmesi, büyük ihtimal Google ve Microsoft'ta müşteri kaptırmış. Yani orada biraz zayıflama var. Bu zayıflamayı Wall Street beğenmedi ve bir satış gerekçesi olarak gördü. Şu an iki yüz on beş dolar seviyesinde, yani önemli bir destek seviyesindeyiz ama asıl destek seviyesi iki yüz dolar seviyesi. Belki iki yüz dolara kadar da geri çekilme devam edebilir. Bu düşüşün hacimli olması, bakın şu hacim bu şekilde hacimli olması iyi bir işaret değil. Dolayısıyla Amazon'da geri çekilmeler devam edebilir. Yani Wall Street Amazon'u birazcık daha cezalandırabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Meta'da da biraz geri çekilme oldu. Bilanço sonrası sert yükselmişti zaten. Bundan bahsetmiştim. Biraz geri çekilme oldu ama çok bir önemli geri çekilme sayılmaz. Henüz sat sinyali de yok. Bence Microsoft'ta olduğu gibi Meta'da da geri çekilmeler alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Gayet müthiş bir bilanço getirmişti çünkü. O yüzden geri çekilmelerde alım fırsatı olarak görmek lazım diye düşünüyorum. Google'da da direnç seviyesini yukarı kıramadık. yüz doksan sekiz dolar önemli bir direnç demiştim. Burayı ikinci defa denedi çarşamba günü ama tekrar yukarı kıramadı. Ben aslında iki yüz doların üstüne çıkacağını düşünüyordum. Ama tabii ki piyasanın geri çekilmesiyle beraber Google'da geri çekildi. yüz seksen dokuz dolar direncinden yaklaşık yüzde dört civarı geri çekilmiş. Yine de çok kötü bir geri çekilme değil. Geri çekilmeler takip edilebilir. Bence yüz seksen dolar önemli bir destek ve bir sonraki destek seviyesi de yüz yetmiş dolar. Bu şekilde takip edilebilir. Geri çekilmelerde alım fırsatı olarak görmek de gerekebilir açıkçası. Yine de Google bilançosu da fena değildi. Elbette diğer Mag yedi şirketlerine göre çok beğenmiyorum ama yine de fena değil. Google, Google olmaya devam edecek bence. Yani bu geri çekilmelerde alım fırsatı olarak e, düşünülebilir. Belki tabii ki uzun vadede, çünkü diğer Mag yedi şirketlerine göre biraz yavaş kalıyor. Tesla'ya bakalım. Tesla'da bir üçgen içerisinde sıkışma var demiştim. Bu iki yönlü de kırılım olabilir dedim. Şimdi aşağı yönlü kırılım olmuş. Yani bu üçgeni aşağı yönlü kırmış. Ama yine de aslında cuma günü gelen satış diğer Mag yedi şirketlerine göre fena sayılmaz. yüzde iki civarı bir satış olmuş. iki yüz doksan üç dolar yine de önemli bir destek seviyesi. Burayı aşağı kırmadığı sürece bir sorun yok arkadaşlar. Ama burayı aşağı kırarsa o zaman iki yüz elli dolarlara kadar da gidebilir. YouTube bot göstergesi tekrar sat sinyali vermiş cuma günü. Bunu da belirtmiş olayım. A M D'ye bakalım. A M D'de yüz seksen bir dolar önemli bir direnç demiştim. Şimdi o dirençten tekrar aşağı gelmiş ama henüz bir sat sinyali yok. Hatta sekiz günlük hareketli ortalamanın bile altına geçememiş. Yani oldukça güçlü duruyor. Bir sorun yok diyebilirim. Tabii ki bilançosu var. Bakın salı günü kapanışta bilançosu gelecek. Dolayısıyla bilanço ile beraber her şey değişebilir. Belki yukarı yönlü devam edecektir güzel bilanço getirirse, ama bilanço Wall Street'in beklentisinin altında kalırsa o zaman tekrar satış yeriz arkadaşlar. yüz kırk dolarlara kadar da geri gelebilir. Yani böyle bir ihtimal de var. Bunu da söylemiş olayım. Şu an için tabii ki bilançoyu beklemek en mantıklısı. Herhangi bir satış yapmadan bilançoyu görmek daha iyi olur. Ben bilançonun iyi geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bence güzel bilanço gelecek, fena gelmeyecek. Tabii ki Wall Street bu bilançoyu beğenir mi, nasıl tepki verir onu bilemiyorum. Palantir'e bakalım. Palantir'de önemli bir direnç seviyesi var demiştim. yüz altmış dolar önemli bir direnç. yüz altmış yüz altmış bir dolar. Şimdilik burayı yukarı kırmış değil, geri çekildi. Tekrar yüz elli dört dolara geldi. Ama bir önemi yok. Yine de bir sorun yok sayılır. Pazartesi günü akşam bilançosu var.
Dolayısıyla bilanço ile beraber görmek lazım ne yapacağını. Bilançoda Wall Street yüzde kırk ve üzeri büyüme bekliyor. Eğer Palantir yüzde kırk ve üzeri büyüme getiremezse bu durumda satış yiyecektir diye düşünüyorum. Yani önce yüz kırk dolar, sonrasında da yüz yirmi beş dolar seviyelerine kadar da geri çekilme yapması mümkün bu satışla beraber. Bakalım Palantir ne yapacak? Palantir sürpriz yapmayı seven bir şirket ama elbette yüzde kırk büyüme çok büyük bir beklenti. Ee, biraz temkinli olmak gerek diye düşünüyorum ben açıkçası. CrowdStrike'da da sat sinyali devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın da altına kırmış ve yüz günlüğün üstünde kapanış yapmış. Yani cuma günü yüz günlük üstünde kapanış yapması güzel. Önemli bir destek seviyesi burası, daha önce söylemiştim, dört yüz kırk iki dolar. Ama bu desteği de aşağı kırarsak üç yüz doksan dört dolar, dört yüz dolar seviyelerine kadar da geri gelebilir. E, R S I göstergesi aşırı satış bölgelerine yaklaşmış. Yani birazcık daha düşerse buralar artık alım yönlü fırsatlar olarak görülebilir diye düşünüyorum. Broadcom'da da sat sinyali gelmiş Cuma günü. Nvidia ve A M D'de olduğu gibi o da benzer bir hareket göstermiş ama yine de yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış yaptığı için bir sorun yok sayılır ama iki yüz altmış dolara kadar da geri çekilmeler yapabilir eğer piyasadaki satış devam ederse. iki yüz altmış ve iki yüz elli dolar önemli destek seviyeleri. E, direnç seviyemizde üç yüz yirmi dolar, üç yüz yirmi iki dolar seviyesinde bu şekilde takip edilebilir. Bunun A M D ve Nvidia'ya kıyasla daha pahalı kaldığını söylemiştim. Yani ucuz değil. Bunun farkında olmak lazım arkadaşlar. Robinhood'da da biraz satış vardı ama yine de aslında güçlü durdu sayılır. Robinhood bildiğiniz gibi volatil bir hisse. Cuma günü yüzde üç düşmüş ama yüzde üç Robinhood için fena sayılmaz. Hatta bir ara doksan üç dolar seviyesine düşüp sonrasında tekrar yüz dolara yakın kapanış yaptı. Şöyle bir boğa bayrağı da olabilir. Bakın daha önce bir boğa bayrağına benzer oluşum var demiştim. Bu şimdi daha büyük bir boğa bayrağı da olabilir. Şu şekilde şöyle diyebiliriz. Şu an bu boğa bayrağının içindeyiz. Yani bir sorun yok. Bu şekilde takip edilebilir ama sat sinyalinin devam ettiğini söylemiş olayım. Ee, belki biraz daha geri çekilecektir. Belki doksan dolar seviyelerine, hatta belki seksen beş dolar seviyelerine kadar da gelebilir. Ama ben bu düşüşlerin Robinhood için alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Robinhood oldukça beğendiğim bir şirket ve bu düşüşleri ben alım yönlü değerlendireceğim arkadaşlar. Hims and Hers'te de önemli bir direnç seviyesine gelmiştik. Bunu, bu direnci YouTube katıl ve Discord grubu üyeleriyle paylaştım. Onları uyarmıştım bu dirence geldiğini, yani bu direnci kolay kolay yukarı kıramayabiliriz diye. Dolayısıyla biraz kar almak belki fena fikir olmayabilir. Bu direnci Perşembe günü yukarıda kırdı. Aslında yetmiş doların da üstüne geçti. Ama tabii ki pazartesi günü kapanışta bilançosu var. Bilanço önemli olacak. Bilanço ile beraber satışta yiyebilir. Yukarı yönlü devam da edebilir. Tabii ki bunu bilemiyoruz. O yüzden bilançoyu görmek iyi bir fikir olacaktır diye düşünüyorum. Benim uzun vadede oldukça beğendiğim bir şirket. Dolayısıyla ben şahsen tutmaya devam ediyorum. SoFi'de da aslında bir değişiklik yok. Bilanço öncesi fiyatlarında hareket ediyor. Önce bir al sinyali gelmiş, sonra sat sinyali gelmiş, sonra tekrar al sinyali gelmiş. Açıkçası bu şekilde inişli çıkışlı bir hareket devam ediyor. Ben yirmi doların altına inerse kesinlikle alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Güzel alım fırsatları verecektir. Çünkü oldukça güzel, müthiş bir bilanço getirdi. Benim için düşüşler alım fırsatı olacaktır uzun vade için elbette. AppLovin'de bir çanak benzeri oluşumdan bahsetmiştim. Perşembe günü yaklaşık yüzde sekiz civarında yükseliş yaptı gayet güzel bir şekilde. Ama tabii ki cuma günü piyasa ile beraber onda da bir geri çekilme oldu. Yine de sat sinyali yok. Aslında oldukça güçlü duruyor. Tabii ki onun da önümüzdeki hafta bilançosu var. Yani çarşamba günü bilançosu var. E, bilançoya kadar bu seviyelerde belki hareket edecektir. Yani aşağı yukarı gidip gelecektir. Ama önemli olan bilanço olacak arkadaşlar. Rocket Lab de aslında güçlü durdu, fena durdu sayılmaz. Yaklaşık yüzde iki civarı bir satış ile kapamış cuma gününü. yüzde iki civarı satış Rocket Lab için e, fena bir satış değil. Yani Rocket Lab volatil bir hisse. O yüzden yüzde iki, yüzde iki buçuk Rocket Lab için aslında hiçbir şey. E, şu şekilde bir düşüş trendi var demiştim. Bakın bu düşüş trendi devam ediyor. Bir değişiklik yok. Bilançoya bu şekilde gidiyoruz. Perşembe günü onun da bilançosu var. Burayı yukarı kırarsa bilanço ile beraber bu durumda altmış dolar seviyeleri gelecektir. Ama bilanço ile beraber düşüş gelirse bu durumda ilk destek seviyesi otuz altı dolar. Bu otuz altı dolarlara kadar satış yiyebilir eğer bilançoyu beğenmese Wall Street. E O S'de de geri çekilme devam etti. Aslında bilanço öncesinde bir yüzde on üç düşmüştü. Pardon, bilanço sonrasında bir yüzde on üç düşmüştü. E, sonrasında toparladı aynı gün içinde piyasa açılınca ama sonra tekrar satış yedi ve piyasadaki genel çekilmeyle beraber beş nokta elli dolar seviyesinde kapanış yaptı. Yine de elli günlük hareketli ortalama üstünde kapanış yaptı. Yani fena değil ama göstergelerimiz sata dönmüş tekrar. E, belki çekilme birazcık daha devam edebilir. Belki şöyle dört dolar pardon beş dolar, dört buçuk dolar seviyelerine kadar da geri gelebilir. Ama bence bilanço gayet güzeldi, fena değildi. Dolayısıyla ben elimdekileri tutmaya devam ediyorum. Bir değişiklik yapmıyorum arkadaşlar. Constellation Energy de gayet güçlü durdu sayılır. Sadece yüzde ikilik bir satış ile kapanış yapmış Cuma günü. Şöyle üç yüz elli iki dolar direnç seviyemizi de test etmiş Perşembe günü ve oradan tekrar satış yemiş. Ama önce bir üç yüz yirmi yedi dolara kadar satış yedi. Sonrasında oradan tekrar yüzde dört civarı bir toparlama yapıp tekrar üç yüz kırk bir dolarda kapanış yaptı. Dolayısıyla iyidir. Yani fena değil arkadaşlar. Constellation Energy'yi beğeniyorum.
Elbette Perşembe günü bilançosu var. Bilançoyu belki görmek gerekebilir şu direnci yukarı kırmadan önce. Ama ben uzun vadede beğeniyorum. Oldukça beğendiğim bir şirket. Dolayısıyla tutmaya devam edilebilir diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer hala YouTube katıl üyesi değilseniz beklerim. Orada çok daha fazla şirket inceliyoruz ve güzel fırsatları değerlendiriyoruz. Aynı zamanda sizlerle önemli ve güncel uyarıları ve fırsatları paylaşıyorum. Video olarak olmasa bile gönderi şeklinde paylaşıyorum. Dolayısıyla YouTube katıla beklerim. Bence faydalı olacaktır. Geçen videoda üç yüz elli dolar aylık fiyat demişim ama bu sadece bir dil sürçmesi arkadaşlar. Aslında üç yüz elli T L demek istedim. Dolayısıyla <laughs> korkmaya gerek yok. Oldukça uygun bir fiyat. Aylık bazda üç yüz elli T L bence e, gayet iyi bir fiyat Türkiye için diyebilirim. Çünkü burada çok güzel fırsatlar yakalıyoruz ve dolar bazlı kazançlar elde ediyorsunuz. Dolayısıyla üç yüz elli bence aylık bazda fena bir fiyat değil arkadaşlar. O yüzden beklerim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.